Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftadan hepinize tekrar merhaba diyorum. Bugün benimle sevgili arkadaşım Tuğçe Aslan var. Kimdir bu Tuğçe Aslan? Kendisi müzisyen, alto saksafon sanatçısı
Tata. Bam bam. Ve dünya güzeli bir insan.
ve dünya eğitimini almış <laughs> bu işin bir müzisyen. <laughs>
O kadar iyi tanıttı ki beni. Kendimi baştan tanıdım. Bakın çok hoş bir şey bu.
Evet, Tuğçe sağ olsun beni kırmadı. Yarın hatta yeni single'ı, teklisi çıkıyor.
Evet, Kainat isimli.
Makyajını da ben yapmıştım hatta klibinde.
Yaptı, doğru.
Buraya da linkleyeceğim Tuğçe'nin profilini ya da şarkının linkini. Oradan bakabilirsiniz Tuğçe'nin kanalına ve şarkısına. Bugün Tuğçe ile ne yapacağız?
Yuvarlak yüzler için makyaj yapacağız.
Evet. Çok fazla soru alıyorum. Çok pardon. Çok fazla soru alıyorum. Yüz şekilleriyle ilgili. Yüz şeklim yuvarlak. Onu nasıl daha uzun gösterebilirim? Benim yüzüm kare. Onu daha nasıl oval yapabilirim? Vesaire vesaire vesaire. Onlar için size uygulamalı bir video çekeceğiz. Tuğçe'nin üzerinde yuvarlak bir yüzü daha uzun nasıl gösterebiliriz? İlk önce buna bakacağız. İkinci yapacağımız şey neydi?
Smokey eye.
Smokey Eye en çok merak edilen şeylerden bir tanesi. Hatta bugün sadece ben uygulama yapmayacağım. Bugün uygulamanın bir tarafını ben nasıl yapılacağını göstereceğim. Tuğçe kendisine yapacak.
Diğer tarafı da nasıl yapılmaz onu göster.
<laughs> Arkadaşlar bugünkü smokey için size çok basic ve çok kolay bir smokey makyajı anlatacağım. Tek ihtiyacınız olan şey bir far paleti alabilirsiniz. Bizim tek ihtiyacımız olan koyu bir renk. İstediğiniz bir renk. İstediğiniz koyu bir renk. Koyu bir kalem, istediğiniz koyu bir kalem ve concealer. Çok basit.
Çok hoş.
Şimdi uygulamamıza concealer'la başlıyorum. Kapatalım.
Lütfen. Lütfen derseniz.
Lütfen kapatalım. Canım arkadaşım.
Kapatırım tabii.
Canım Tuğçe Aslan, müzisyen, alto saksafon sanatçısı arkadaşım.
Canım. Neden ağzım açılıyor sürekli? Onu çok anlayabilmiş değilim.
<laughs>
Maskara sürerken zaten birazdan göreceğiz o ünlü maskara ağzını.
Şunu hep söylüyorum, kalın uyguladığınız zaman daha iyi kapatmıyor. Aksine üstüne uyguladığınız makyajların bozulmasına neden oluyor. O yüzden çok ince uygulamaya dikkat edin.
Wow! Şu çok önemli. Serçe parmak lütfen. Şuraya dayamak suretiyle.
Evet, evet.
Şöyle. Ne diyorsun?
Harika. Mükemmel sürdün concealer'ı.
Ne diyorsun?
Evet.
Wow!
Senin kadar yeteneklisini görmedim.
I feel good.
Bak.
Bazen şarkı söyleyebilirim herhalde.
<laughs> Hani burası bir makyaj kanalı ya.
Normalde çünkü beni dinlemek için sürekli programlarıma geliyordun. Şarkı söyleyeyim.
Ben sürekli davet ediyordun.
Evet.
Ücretsiz geleceksin. Ne olur gel. Seni önümde görmek istiyorum.
Asla.
Şaka bir yana bu arada gerçekten bizim Tuğçe ile tanışmamız, tanışmamamız <laughs> aslında. Ben onun konser desem yanlış olmaz herhalde.
Program.
Programına katılmıştım. Televizyon programına. <laughs> Tuğçe'nin sahnesine katılmıştım. Ben tabii bu gri saçlarımda en önüne dans ediyordum.
Etti.
Tuğçe de beni fark etmiş. Ben de onu fark ettim çünkü o sahnedeydi. Benim onu fark etmem normal ama onun beni fark etmesi star ışığı.
Evet, ettim hakikaten.
Sonra biz seninle klip çekimi için tanıştığımızda aa evet şeyde programda sen de vardın, dans ediyordun.
O sendin falan. O çok romantik değil mi?
Evet.
Aa.
Bir Türk filmi olsa severdiniz.
Sever.
<laughs> İkinci aşama olarak çok basit bir smokey eye yapacağımızı söylemiştim size. Sadece akan, dağılan, bozulan, özelliksiz bir kaleme ihtiyacınız var. Bu kalemi gelişigüzel bir şekilde kirpik diplerine dağıtacağım.
Hayır, neden böyle çok basit bir makyaj, çok kolay bir kalem diye sunuyorsun, onu anlayamadım.
Basit bir kalem. Özelliksiz.
Anlıyorum.
200 TL değerinde özelliksiz kalemi. <laughs> Basit derken uygulaması basit anlamında söyledim.
Ama işte çok basit bir kalem falan. Hoş bir şey.
<laughs> Arkadaşlar tek ihtiyacınız olan özelliksiz bir kalem. <laughs> Yani şöyle özetle hiçbir özelliği olmasına gerek yok. Waterproof olmasına gerek yok. Akma dağılma yapmamasına gerek yok. Herhangi bir göz kalemini alıp kullanabilirsiniz. Masrafsız bir uygulama.
Çok güzel açıkladın. Bütün soru işaretleri gitti kafamdaki, gitti.
Gitti mi? Tamam. Kirpik diplerinden başlıyorum. Eyeliner sürüyormuş gibi sürmenize gerek yok aslında. Öyle sürüyorum işte. Sen hissediyorsun değil mi nerelere sürdüğünü?
Ay, epey bastırıyorsun tabii.
Yani çok bastırmıyorum da kalem bozulmuş. <laughs> Tarihi geçmiş.
Ha, baya baya sürdün.
Evet, bayağı normal şöyle karalıyormuş gibi sürdüm.
Epey de kalın çektin.
Evet, yoğun bir smokey istiyoruz bugün.
Tamam.
Belirgin bir smokey istiyoruz. Mesela programlara çıkarken de kullanabilirsin. Hani belirgin gösteren kendine. Şöyle bir blending brush'ımız var. Bak sen yapmak istediğin hareketi yaptım.
Çok
Bunu bastırmadan sadece kalemi sürdüğüm yerlerden başlayarak yukarı doğru hafif hafif dağıtacağım. Tuğçe, heyecanlı mısın? Yarın çıkacaksın dedin aslında.
heyecanlıyım tabii. Pandemi döneminde kaydettik biz bu şarkıları. 5 tane şarkı kaydettik.
Hı hı.
Epey verimli bir dönemdi benim için aslında. Çok şarkı yazdım.
Ya süper.
Evet, işte içeri dönünce bir sürü şey çıktı.
Karantinadan bahsediyorsun değil mi?
Tabii, evet, karantinadan.
Hı.
Çok güzel şarkılar yazdım. Çok içime sindi. Çok severek, çok içten oldu hepsi. Bakalım işte teker teker çıkaracağım. Bir tanesi çıkacak.
Bak o kadar kalın sürdüm. Fark ettin mi? Çok soft oldu rengi.
Evet.
Bu alt baz oldu aslında bizim için. Şimdi nasıl sürdüğümüzü hatırlıyorsun.
Diplere.
Diplere kalın, Gelişi güzel. Çok düz muntazam olmasına gerek yok.
Ama özellikle kirpik diplerine değil mi?
Kirpik diplerine. Bu arada yarın çıkacak single'ın ben görüntülerini gördüm. Videoyu izledim. Gerçekten makyaj inanılmaz duruyor. Zaten Tuğçe çok güzel duruyor klipte. Boylu poslu. Kendisi zaten fiziği de izleyince göreceksiniz. Bayağı müsait.
Epey uzun bir hanımefendi.
<laughs> Aynen. Burada oturuyor şu an. Hani aynı boydayız öyle düşünün. Ben ayaktayım. <laughs> Bak şöyle mesela şöyle göster.
Şu an
Bayağı dağınık duruyor. Tuğçe'nin yaptığı benim yaptığımdan daha az muntazam mesela görsel olarak ama hiç önemi yok.
neden acaba?
Çünkü dağıtacağız. Şöyle yapabilirsin. Blending brush.
Yapmayacağım. Mesela bunları yaparken, eyeliner sürerken falan da böyle tek bir yerden şundan sadece destek alıp yapamıyorum. Mutlaka buradan tutma gereksinimi duyuyorum.
Evet. Şöyle bir esneklik kayboluyor göz kapaklarında özellikle. Yaşla birlikte.
Yani bu yanlış bir şey mi peki?
Hayır. Sadece çok fazla çekmemek gerekiyor.
Değil, değil mi?
Ben bunu daha önce de aslında söyledim.
Hı hı.
Şöyle hafif bir destek alıp şöyle hafif bir gerilim yaratabiliriz tende. Ama çok fazla çektiğin zaman uzun vadede cildindeki elastik dokunun kaybolmasına neden oluyorsun. O zaman üçüncü aşamamıza geçebiliriz.
Geçelim.
Bunda koyu renkli. Ben siyah kullanacağım. Siz açık kahve, kızıl kahve, bronzlar, bakırlar, kızıllar hepsini kullanabilirsiniz. Smoky çünkü sadece siyahla yapılan bir makyaj değil. Ama biz belirgin olsun diye siyahla yapmak istiyoruz. Fırçayı göstereyim. Şöyle bakın. Oturtma fırçam var. Bir adet. Fırçanın yanıyla şöyle alıyorum.
Peki buna smoky oturtma diyebilir miyiz?
Şöyle fırçamı aldım. Bunu da kullanırken en çok dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musun Tuğçe'ciğim?
Nedir? Nedir?
Fırçayı şöyle ters kullanacağım. Çünkü evet, kirpik diplerimizin en koyu olmasını istemiştik.
Ne diyorsun?
Kirpik diplerimizin en koyu olması için fırçanın ucundaki en yoğun ürünü gene kirpik diplerine oturtacağım.
Evet. Mesela bir şey sormak istiyorum başlamadan evvel.
Hı hı.
Bunu böyle alınca tık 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 yaparlar ya.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yapmak farz mıdır?
Hayır.
Ben böyle çok far aldığım zaman buralarıma muhakkak döküyorum.
Yani şöyle aslında, bunu da mesela ürünü alıyoruz, fazlasını şöyle çırpıyoruz ki dökülmeyi engellemek için aslında. Bunu ben bütün uygulamalarımda yapıyorum. Şöyle parmağına vurabilirsin, şöyle pıt pıt yapabilirsin.
Tamam.
Ne kadar az ürün alırsan, bunu hep söylüyorum, ne kadar az ürün alırsan makyajda o kadar iyi sonuç alıyorsun. Kapatalım lütfen.
Tabii.
Burada da gelişi güzel yapıyorum aslında uygulamayı. Çünkü söylemiştim ya, çok basic bir smoky. Yani uygulaması kolay bir smoky olsun diye. Bunu tüm göz kapağına, kriz dediğimiz bir bölge var. Gözün katlanma bölgesi şuradaki. Kriz bölgesine kadar, bak aynadan bakabilirsin.
Hı hı.
Kriz bölgesine kadar bütün göz kapağı siyahı uyguladım. Başka hiçbir şey yapmadım aslında şimdiye kadar.
Tamam.
Concealer sürdüm.
Hı hı.
Siyah kalemi sürüp dağıttım.
Sürdük.
Üstüne de direkt kriz bölgesine, katlanma bölgesine kadar siyah farı oturttum. Bu kadar şu an yaptığımız şey.
Tamam.
Son bir hamleyle bunu çok daha modern bir hale getireceğiz.
Tamam.
Aa, bize bir şarkı söylesene. Yok, farı yap da sonra söyle.
Hani hep öyle olur ya.
Ya nasıl yani?
Ben üniversitedeyken mesela şeye gidiyordum, dansa gidiyordum. 5-6 yıl modern dans yaptım ve böyle evet insan şu <laughs> mesela ben dans ediyorum falan diyorum.
Öyle mi? Nasıl yapabildin acaba ben?
Herkes böyle hadi bize bir gösteri yapsana. Abi nasıl yapacağım?
Şimdi konu zaten şu. Tamam anlıyorum, çok iyi niyetle istenen bir şey. Hadi bir şarkı söyle bir şey falan. Ama ben ilkokul boyunca yani o kadar çok şarkı, böyle kermeslerde şarkı söyle. Git efendim söyle, hocam istiyor şarkı söyle. Kimseyi de kıramıyordum, söylüyordum ama gerçekten hani bir noktada istemiyor olabiliyorsun yani.
Evet.
Hiç modunda olamayabilirsin.
Ama şöyle pozitif bakmak lazım. Bak kermeslerde falan şarkı söylerken şimdi nerelere geldin?
Şöyle ters mi çevireceğim?
Ters bir şekilde yapacaksın.
Peki düz sürsem, bu makyajı çok cesaret edemedim.
Düz sürsen
Pıt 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 pıt. Şimdi düze geçiyorum.
düze geçip aynen kriz bölgesine, evet.
Kriz bölgesi.
Krizleri fırsata çevirmek lazım.
Gıcık.
Ya çok tatlıyım ya.
Şöyle biraz da gözüm kapalıydı ama hissettiğime göre öyle yaptım. Ha, oldu.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar son olarak göz makyajını bitirmek için yapmamız gereken çok küçük bir adım daha var demiştim. Onun için şöyle bir şey yapacağız. Temiz bir blending brush'la şuradaki kriz bölgesindeki hattı yumuşatabiliriz. Başka hiçbir renk kullanmayabiliriz. Ama ben smokylerde üstüne mutlaka bir renk daha kullanmayı seviyorum. Mesela kızıllar, bronzlar, kahveler fark etmez. Bu tamamıyla sizin zevkinize bağlı. Şuraya hafif bir geçiş efekti seviyorum. Eğer renksiz görünsün istiyorsanız tarçın rengi bir far kullanabilirsiniz. Ben buraya birazcık daha belirgin olsun diye birazcık daha bakır bir renk kullanacağım.
Peki bir sorum daha olabilir mi benim?
Evet, tabii ki.
Şimdi bu kadar koyu bir makyaj kullanıyoruz ya göze.
Hı hı.
Mesela ben böyle koyu makyajlarda koyu rujlar da seviyorum. Ama genellikle kullanmayın, çok patlatmayın diyorlar.
Hı. Evet. Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Yani şöyle aslında o birazcık daha tabii avantgard bir makyaja dönüyor olay. Hem göz hem dudak. Yani normal şartlarda aslında styling'de de bizim bu yaptığımız çekimlerde de senin klibinde de öyle çalışmıştık. Tek bir star olsun istiyoruz. Yüzde de aynı şekilde tek bir star olsun. Kıyafette de tek bir star olsun istiyoruz. Kıyafet de çok abartılıyken makyajı softlaştırıyoruz. Aslında bu modern dokunuşlar bunlar. Kriz bölgesinden hafif yukarı doğru uygulayacağım. Tam kriz bölgesinin üstünde kalacak ve fırçayı gerçekten ürünü çok az alarak uygulayacağım. Hiç bastırmayacağım. Şimdi kapatalım lütfen.
Çok tutumlusun.
Evet, ben böyleyim.
Çok.
Ama fazlasını alıp hep atıyorum.
Ha, tabii o zaman değilmişsin.
Fırça da tutmuyorum.
Pardon, ben kandırılmışım.
<laughs> Hani şu bittiği nokta var ya siyahın. Tam oraya aslında şöyle bir geçiş rengi gibi ekliyorum. Geçiş yumuşatmak için.
Tamam. Ama ben de cıvıtmaya çok müsait biri olduğum için zaten.
Tamam mı? Evet. Ama sonra bize şarkı söyle.
Söyleyebilirim belki. Deyip burada şu an burada ilkokul öğretmeni, kermesler hepsi geri geldi.
Kendine yaparken söyle.
Mesela bu iyi mi?
Çok.
Çok. Ha, şuraya değil mi?
Ha.
Sana laf yetiştireceğim diye çünkü orayı tam <laughs> anlayamadım.
<laughs>
O zaman şöyle başlasam.
Olur.
Ben çekiyorum ama bu gelmiyor gibi. Eski tekniğime, şurayı tutma tekniğime geri dönüyorum.
Tamam. Hı, oluyor oluyor. Yoğun farlar zaten göz altına iniyor mutlaka.
Evet işte ona cesaret edemiyorum ben.
Aynen.
Mesela bak bunlarda da biraz indi tabii haliyle.
Aynen. Bak şimdi yeni ürün almadan bu fırçayla böyle onu birazcık daha yumuşatmaya devam et. Çünkü bak buradaki geçiş yumuşak geçiyor. Homojen bir şekilde şöyle. Seninki küt kaldı biraz.
O yüzden sen makyaj sanatçısın, ben ses sanatçısıyım.
Ha evet. Sanatçı.
Benimkinde bak siyahlar var ucunda, benimkinde niye yok? Daha ne kadar bunu böyle yapacağım?
İzleyici ve Q-tips. Senin gözünün altını da aynen kulak pamuğu, biz Q-tips diyoruz.
Kulak pamuğu.
Niye bilmiyorum.
Hı. Kriz bölgesi gibi düşün.
Gözümüzün üstü okey. Smokey'i bitirmek için son bir hamlemiz kaldı. O da gözaltı. Bunu yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Son iki aşama zaten biraz keyfi olduğunu ve isteğe bağlı olduğunu söylemiştim. Yani bu rengi vermeyebilirsiniz. Gözünüzün altına bir şey sürmeyebilirsiniz. Ama en azından şurada gözünüzün kirpik bitim noktasına şöyle çok hafif bir uygulama yaparsanız daha bütün bir makyaj elde etmiş olursunuz. Aynen. Ama evet yeter yeter. Ürünüm bitiyor. <laughs> Tamam.
İyi mi? Tamam. Ben buna bayıldım.
Çok güzel değil mi? Ve onu o kadar ucuza aldım ki inanamazsın.
Çok hoş.
Belki 5-10 lira falan olabilir. Ve fırça performans inanılmaz.
Şahane.
Instagram'da story olarak atmıştım. Takip edenler bilirler, almışlardır diye düşünüyorum. Pencil brush'ım var. Küçücük, incecik. Bunu gözümüzün altına hafif bir geçiş yapacağım. Sadece bu kadar. Bunu dediğim gibi isteğe bağlı yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Ama en azından minimal bir dokunuş yaparsanız daha bütün durur makyaj. Yukarı doğru bakalım.
Dik bir şekilde alıp kenardan ama diye dururken oradan güzel güzel duramazsın.
Aynen. <laughs> Ben şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Hafif hafif uygulamaya devam ediyorum.
Ha bu kadar mı?
Evet.
Tamam.
Hafif bir geçiş, yani orayı şöyle bütünlemek için sadece üstte bir uygulama olmasın diye.
Tamam.
Bu göz altındaki uygulamaları sadece şöyle birileri için kesinlikle yapmalarını önereceğim. Yüzü 3 parçaya bölüyoruz biz normal oranlarken. Ağızdan aşağıdaki kalan kısım şurası, şu burnun olduğu kısım ve alın bölgesi. Burun payı, yani şurası geniş olan kişiler aslında yapması lazım. Şurası genişse, gözünüzden ağzınıza kadar olan yer diğer yüzünüzün bölgelerine göre daha genişse mutlaka göz altınıza uygulama yapın ki o alanı daraltıyoruz. Ama Tuğçe'de öyle bir durumumuz söz konusu olmadığı için hafif bir geçiş yapmamız yeterli. Ama bir şey geldi.
Ne?
Ben acaba senin tenini kapatırken sen de o sırada şöyle biraz mırıldansan mı şarkında?
Olur.
Tamam. Senin için sıkıntı yoksa.
Bence yok.
Ben çünkü şarkıyı gerçekten çok beğendim.
Şöyle beğendin mi?
Yalan söylemiyorum yani, gerçekten çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Falan böyle.
<laughs> Ya fırça ağzıma.
Yok yok.
Tamam.
Yemem.
Şeytan diyor ki git karış şuna, sarıl boynuna, çek kokusunu ruhuna. Alış kalp atışına, yanar döner söner ruhum her bakışına. Benim harbim yine kendimle, takılsam düşsem bile halimi anlatırım. Acıya razı yüreğime, önümde duranlara inat, kol kanat gerer kainat. Bir başıma koymaz beni, korur yine kollar hayat. Biz Koray Tunçer'le birlikte yazdık. Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ha öyle mi? Ben komple sana ait zannediyordum.
Yo, beraber yazıyoruz şarkıları.
Ha.
Aynen. Yani genel olarak birlikte yazıyoruz şarkılarımızı. At last falan bir başka şarkı. My love has come along. My lonely days are over.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, şimdi senin yüz hattın yuvarlak. Bizim makyajda kabul ettiğimiz, ideal kabul ettiğimiz yüz şekli oval. Senin yüz şeklini daha oval göstermem lazım. Bunu şöyle daha önceki videomda şuraya boyutlandırmayı gene link olarak koyayım. Oradan bakabilirsiniz. Burada şöyle senin yüzünde oval bir çember olsa şu alnındaki şuralar dışarıda kalacak.
Hı hı. Hı hı.
Yüzünün şu dış kısmı oval çemberin dışında kalacak. Ve şu çenen fazla içinde kalmış olacak. O yüzden çenene mümkün olduğunca aydınlık bırakmamız lazım.
Hı hı.
Buraya highlighter uygulayabiliriz ya da açık renkli bir ürün uygulayabiliriz. Şu dediğim gibi alnının şu kısımları, üst kısmı ve şu yanlarını koyu renkle önce boyutlandıracağız.
Bayağı gömdün beni.
<laughs> Önce ben genelde şuradan başlıyorum. Şakak kemiğinin oradan. Bunu normal şartlarda aslında bir tık daha oval yüzlerde daha düz getirmemiz lazım. Sen de birazcık daha ağza doğru inmem lazım ki yüzü biraz aşağı doğru uzatayım. Şöyle şuradan bakın şöyle hafif aşağı doğru uygulama yapıyorum ki yüz aşağı doğru biraz düşsün. Burada normal diğer oval yüzlerden ya da uzun yüzlerden farklı olarak boyutlandırmayı yukarı taşıyacağız buradan. Geçişi varmış gibi. Şurası yani elmacık kemiğimizin üstünü boş bırakacak şekilde şuraya gölgelendirmeye devam edeceğim yukarı doğru.
Çok enteresan. Hemen cevap veriyor.
Sonra şuraya da şöyle bakın. Şuraya şöyle. Bak görüyor musun farkı?
Tabii tabii.
Şuradaki kemiğimiz, onun bir adı var aslında, onu hatırlamıyorum. Latince söyleyecektim ama hatırlayamadım. <laughs> Çene kemiği diyeyim ben.
Osmanlıca söyle.
<laughs> Çeneyi <laughs> çeneyi kemikli.
Kemik. <laughs> Hayır.
Kemiği de çıkarmamız lazım sende. Yüzü şöyle bir tık daha genişletmemiz lazım. Buraya concealer ya da highlighter, evet açık renk bir ürünle oraya direkt boyutlandırma yapabiliriz.
Açık renk değil mi? Tamam.
Hı.
Şimdi bunu dik mi? Dik. Tamam. Bu iyi mi?
Aynen, bence iyi.
Şuradan.
Önce şöyle kulak hizasından başlıyoruz.
Şura.
Başlangıç noktamız. Biraz daha yukarısı.
Bu iyi midir hocam?
Bence iyi görünüyor.
Şuradan da getirip.
Aynen. Evet, süper yaptı.
Biz bu arada okulda, konservatuvarda makyaj dersi alıyorduk ama onlar tabii opera sahneleri için çok uzak makyaj dersleri.
Hı hı. Ya. Hı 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 hı.
Mesela oralarda da çok fazla koyu boyutlandırma ya da gözümüzü mesela öğretmenlerimiz tam bu aşağılardan boyatırdı.
Keskin, evet. Boyatıyor.
İçini beyazlar, aslında yakından gerçekten çok kötü görünebilen bir şey.
Evet. Hı hı. Korkunç görünüyor. <laughs> Aynen.
Uzaktan muazzam. O çekik gözler, ifadeler tabii.
İfadeleri vermek için. Aynen, aynen.
Çok etkilenmiştim öğrenirken.
Müsait aslında senin yüz hattın. Makyajı gösteriyor yani.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Yuvarlak falan diyordum, bir şeyler diyordum.
<laughs> Buna istersek highlighter da uygulayabiliriz. Highlighter biliyorsunuz boyutlandırmanın bir parçası. Uygulamaların daha net çıkmasını sağlayacak. Boğazım kurudu. <laughs> Şöyle biz highlighter'ı burada daha çok elmacık kemikleri gibi klasik noktalar yerine çene kemiği gibi ve çene gibi oval hale getirecek uygulamalar kısmına eklesek bizim için çok daha iyi sonuç verecek. O yüzden yani tabii ki elmacık kemiğinize de uygulama yapabilirsiniz.
Hı?
Bunun için şöyle bir yelpaze fırçamız ve highlighter'ımız var. Bunu az bir miktar alıyorum. Az bir miktar değil, deli gibi alıyorum şu an yalnız. Şuraya, bak çene kemiğimize, şuraya hafif highlighter ekliyorum. Ya bu benim çok sevdiğim bir highlighter bu arada. Ben çok aşırı parlak, simli gibi duran highlighterları sevmiyorum. Bunu o yüzden bunu çok rahatlıkla böyle boyutlandırma için kullanıyorum. Burayı sadece rengini aydınlatıyormuş gibi bir ifade veriyor bana. Şurada Bir de tabii ki şurada çenemize şöyle yoğun bir şekilde highlighter uygulayacağım ki çene birazcık daha olduğundan uzun görünsün. Bak yüz uzadı. Gerçekten inanabiliyor musun?
İnanabiliyorum.
Bu uygulamamızı da yaptıktan sonra şimdi kalan tek şey rujumuz ve rimelimiz ve kaşımız ve allığımız.
<laughs> Ve.
<laughs> Uygulamaları da tamamladıktan sonra
Aa, bu tarafıma yapmadım kendim.
ben yaptım.
Ne zaman yaptım?
Az önce yaptım ya konuşurken.
Ben de zaman kaybı oldu.
<laughs> Kainat. <laughs>
Uzun hava okuyor değil mi?
Senin yeni şarkı.
Kainat.
Evet arkadaşlar, bugünkü uygulamamız bitti. İlk önce tabii ki bu haftaki videoma konuk olduğu için Tuğçe'ye teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aynı zamanda modelim olduğun için, böyle bir güzel yüzle uygulama yaptığımız için. Sonra da sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah sizin işinize yarar bilgiler edinmenizi sağlamıştır bu video.
Benim epey sağladı.
Süper. Sevindim öyleyse. Hem yuvarlak yüzler için nasıl yüzü daha uzun gösterebiliriz buna bakmış olduk birlikte. Hem de kendiniz çok kolay yapabileceğiniz, sadece iki ürünle yapabileceğiniz smokey eye yaptık. Ve gördüğünüz gibi sonuç ortada. Tabii bir taraftan <laughs> Tuğçe'nin kendi uyguladığı, benim hiç düzeltmediğim makyaj.
Şuraya.
Aynen. Diğer tarafta da benim uyguladığım taraf.
Bence benimki daha güzel.
Zamanla. <laughs> Teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Tuğçe solist, aynı zamanda alto saksafon sanatçısı.
Şarkıcı.
Mez. Denmez.
Tuğçe şarkıcı arkadaşlar.
Vokal, vokal diyelim.
Kendisi müzisyen, şarkıcı. <laughs> Kimdir Tuğçe Aslan? Kendisi müzisyen, vokal, şarkıcı. <laughs> Sen iyi dinle çünkü sonrasında sen yapacaksın ve bir daha anlatmayacağım.
Ben pür dikkat dinliyorum.
Tamam. Ay Allah'ım, konuk olmak çok zor. Şöyle ben bakır rengi bir...
Bakın.
<laughs> Benim aklıma gelmez çünkü şarkı.
Bak. Parçayı çok severim. Bak postacı geliyor.
Evet, şakalaştık, espri yaptık, ciddiyete geri dönebiliriz. Şimdi ben işi bildiğim şeylerde ciddi olmayı çok seviyorum ya.
Evet belli.
Daha şey duruyor.
Saçların çok havalı.
Manipülatif falan, ne alakaysa.
Manipülatif. <laughs> Aklına ilk gelen kelimeyi söyledin değil mi?
Tarhana.
Neyse.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sürekli hiç bitmiyormuş. Ama benim sesim çok güzel ya. Bana çok aslında teklif falan geldi zamanında gençken.
Ne teklifi? Çıkma teklifi mi?
Siz şarkıcı olmanız için size teklif gelmiyor mu?
Hayır.
Ha, bize geliyordu bizim zamanımızda.
Biz kendimiz karar veriyoruz.
Ha, bize teklifle oluyordu. Ben reddetmiştim.
Vay be.
Sonra biyoloji bitirdim.
Çok hoş.